Selamlar, saygılar, sevgiler dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 15.000 liralık bir kasayla geldik. Big Bass Bonanza 1000'deyiz. Bugün dostlar Matador Bet'ten giriş yaptık. Hemen şöyle 120 liralık bir satın alımla oyuna dalıyorum. Herkese iyi seyirler. Kendime de bol bol şans derim. Yapıştır bakalım. Umarım güzel, keyifli ve bol kazançlı bir oyun olur. Matador Bet'te güzel bir kazançla ayrılırız. Hadi lan. Kıl payı kaçırdı. Gelmeyeceğine emindim zaten. Çünkü fotoğraf çok yakındı. Hadi be. O zaman bir 20 daha diyelim 120'de. Bakiye çok yüksek değil dostlar. Ortalarda. Sıkıntı değil. Bunun da üstesinden geleceğiz. 90 liraya düştüm. Risk. Tehlikeli işler. Hadi inşallah oyuna gireceğiz. Hadi oğlum. Gel. Allah kahretsin. Bir 20 daha atabiliriz. Zarar yazmadı oyun. Son bir 10. Gözünü seveyim artık. Al biz oyna ya. Lütfen. Lütfen. Bir tık daha düştüm. Mecbur düştüm. Devam. Yok hacı. 120'ye çıktım. Yani olacaksa burada olsun. Olmayacaksa zaten yapacak bir şey yok. Kıl payı kaçırıyor ha. Kıl payı kaçırıyor. Hiçbir şekilde yardımcı olmuyor maalesef. Bomboş abi, bomboş.
Yine 90'a düştük. Bari bir kez oyuna girebilseydim derken oyuna girdim vallahi sonunda. Hadi altın balık. Hadi altın balık. Sadece sen kurtarabilirsin bizi. Bu kadar beklemenin üzerine fotoğrafların da doğru düzgün geleceğini pek zannetmiyorum. Tahmin ettiğim gibi de olur muhtemelen. 300 lira. 420 lira. Ya arkadaş. Çarpı 2 yaptı Allah'tan. 1200 lira da buradan aldık. Göreceğiz çarpı 2'de ne yapacak. O ne? Çok kötü ya. Buraya niye atmaz ki? Bu kadar bekledik. Aldığımız rakam bu dostlar. Ne yapayım? 4000 lira. Diyecek bir şey yok. Tamam, tekrar 120 diyeceğim. Bakalım o bize ne diyecek. Sonunda abi. Yani harbiden sonunda. Bazuka. Hadi lan gözünü seveyim, en büyük balığı bir vur ya. He vurdu, en büyük balığı vurdu, gel. Gel gel. Şerefsiz. 8, 16, 24. Allah'tan oyun kendini kurtardı yani.
Ufaktan. Ufaktan ufaktan. Deneyelim mi ya? Başka çare yok. Deneyelim bakalım. Hadi oğlum. Yap bir güzellik lütfen lan. Yap bir güzellik. Başaramadık yine. Bir kez daha almaz mısın oyuna bizi? Ne diyorsun? Bir kez daha şans vermez misin? Vermezsin. 90 lira. Yine anasını ağlattık kasanın. Bir tık yükseltiyoruz. Sonra geri çakılıyoruz. Bir tık yükseltiyoruz. Sonra geri çakılıyoruz. 75 lira dostlar. Son 20 şansım. Hadi. Hadi. Lanet olsun. Lanet olsun ya. Bir sonraki videoda artık. Kendinize iyi bakın dostlar.